Öğretmenler Günü'nde öğretmenine ne söylemek istersin?
Sen bana hayatı öğrettin canım öğretmenim.
Türkçe, matematik, fen hiçbiri fark etmez. Hepinizi yürekten sevip Öğretmenler Gününüzü kutluyorum.
Canım öğretmenim, iyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler olarak hepiniz bize okumayı öğrettiniz. Size çok teşekkürler. Canım öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Günü kutlu olsun, iyi ki varsınız. Öğretmenim sadece bugün değil, her gün bana okumayı ve yazmayı öğrettin. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, senin günün kutlu olsun.
Bize her şeyi öğrettiğiniz için teşekkürler.
Okulu bana sevdiren öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, iyi ki varsınız.
Öğretmenim, sizi çok seviyoruz. Siz bugüne kadar bize okumayı yazmayı öğrettiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, hepinize teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bir öğretmen hayatı değiştiren bir ışıktır. Siz de bize yol gösteren ışığınızla dünyamızı aydınlattınız. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.